Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pijamaskeliler ve harika kanatları kapıştıracağız.
Kapıştıracağız.
Bu arada oylamayı unutmayın. Köşeden yapabilirsiniz.
Buradaki çok güzel olacak, dünyanın en iyisi.
Doni ve Dizi, kertenkele, kedi çocuk ve baykuş kıza karşı.
Açamıyorum. Açar mısınız arkadaşlar? Açar mısın?
Evet.
Hadi.
Burada slime kalmış.
Açar mısın?
Bakalım kim kazanacak?
Hadi.
Açar mısın?
Aç,
Önce ben.
Başlayalım.
aç, aç.
Ben açamıyorum. Aha, açtım oley.
Açık zaten, bir yeri kapalı değil. Hadi.
Aha. Bu ne bu? Çekelim. Bu ne ya?
Tamam, sık sen sık.
Şöyle.
Kapalı mı?
Yapalım. Burası.
Sen sık bakalım çıkıyor mu? Çıkmıyor mu?
Çıkmıyor.
Yavaş yavaş bak, etrafa fışkırır. Birden açılır. Dur onu değiştirelim o zaman. Başka vereyim ben.
Sıksın.
Hadi bakalım.
Uy.
Sıkalım yapıştırıcılarımızı.
Ben iyi gidiyor muyum?
Gidiyor gidiyor. Hadi Zeynep devam et.
Benim yapıştırıcım bitti.
Ben dur.
Başlat.
Evet arkadaşlar, yapıştırıcılarımızı döktük. Şimdi su katacağız.
Suyu ben döküştüreyim.
İlk bana.
Suyumuzun ölçüsü yapıştırıcı kadar.
Bak bu kadar benim. Çok az koydum.
Yok, çok az oldu.
Boş ver, sonradan katarız.
Oley. Su. Su hayat.
Burayı az oldu. Evet. Ona az bir şey daha koyayım.
Çok az koydum. Benimki su oldu ya. Bir katayım.
Sonra
Neyse. İyice köpürmesi lazım.
şampuanımızı katalım.
Arkadaşlar yapıştırıcılı su içtiğinizi düşünün.
Dalin. Dalin yaptım. Ömer ama sarı renk.
Dalin bebe şampuanı. Bir şey olmaz.
Oo, banyo yapıyor.
O karışınca
Çok güzel.
Benimkisi bembeyaz.
Oo, kedi biraz garip
O çok güzel kokuyor. Sakız gibi kokuyor.
Az daha koy, az daha, çok az oldu.
kokuyor.
Hayır, ben Koklasanıza, çok
yok yok.
Ben de her zaman kullanırım.
güzel kokuyor.
Karıştırın.
Ben de her zaman kullanırım.
Tıraş köpüğümüz az biraz. Çok az az koyacağım. Belki de hiç çıkmayacak.
Koklasana biraz Enes.
Yok. Boş.
Yeni bir tane alıp gelelim mi? YouTube'dan zaten kazanıyoruz.
Benim iyice köpürdü. Köpürene kadar karıştırıyoruz.
Ben şey getireyim. Tıraş jeli getireyim bakalım. Evet. Tıraş jeli katalım bakalım. İlk defa deniyoruz.
Tıraş jeli.
Bu köpürüyor bu sonra.
Tıraş jeli olmaz ki.
Bakalım.
Tıraş jeli oluyor mu?
Normalde ilk başta böyle, sonra bu köpürüyor kendi kendine.
Ana buraya.
Bak tıraş köpüğü gibi köpürdü biraz ama mavi oldu. Bak.
Mavi işte daha iyi.
Tıraş yerine ki.
Öyle benim için iyi.
Evet mavi.
Aa, benimki için de iyi olmaya başladı. Yeşilleşti.
Seninkine sarı katalım Enes.
Zeynep karıştır.
Tıraş yerine ki.
Ha, sarı koy. Çok az oldu. Bir Zeynep'inkine bak, bir de benimkine bak ya.
Az daha koy bana.
İyi iyi yeter. Karıştırmaya devam.
Belki olursa iyi olur yani.
Köpüğü versen sıkacağım.
Ya birazcık daha sıksın.
Köpük yok. Yapacak bir şey yok.
Abi bana sıkar mısın tıraş köpüğü?
Al.
Tıraş köpüğü bana aç köpüğü.
Tıraş çıkmıyor ki.
Çok az kaldı.
Al iki damla düşünce.
Hemen bana da bana da.
İki damla düşünce memnun olmalıyız.
Oley!
Bana da
<laughs>
Müşteri memnuniyeti çok ki.
kat.
Aşkı Memnu.
Bana da kat.
Evet. Zeynep'e de iki damla köpük düşsün.
Ben kendiminkine bir tane kadar atacağım. Olur mu?
Allah, buna ne oldu? En fazla buran oldu ama.
Evet.
Hadi arkadaşlar şimdi boyalarımızı koklasana bir.
Kokla. Ha sen az daha.
Dur dur daha. Boyaları bak geçenki gibi çok atmayın Buğra.
Niye geçen ne oldu?
Geçen kimdi bu boyanın tamamını sıkan?
Bir tane kadar sıkayım işte ya.
Osman Serkan.
Yasin miydi? Birisi boyanın tamamını sıktı da slime olmadıydı.
Kim diyor? O Eymen değildi.
Eymen miydi? Yasin mi?
Eymen Eymen.
Eymen olabilir.
Sen nereden biliyorsun?
Kapıyı açalım.
Ben vardım ya o videoda.
Evet.
Kapıyı açalım mı?
Evet. Burak'ın donisi için
Dönüyor.
kahverengi.
Çok az oldu.
Yeter yeter. Karıştır onu. Kapat ağzını. Zeynep ver senin pembeyi sıkalım.
Ben isterim.
Hemen.
Hadi. Kapağını aç sen. Ben açıver.
Ana buna hiç açmamışız be.
Dur dur ucunu bitsin.
Allah sen.
Al bakalım sana.
Baba açar mısın?
Ben Ç yazacağım.
Ağzı kurumuş gitmiyor. Dur bunları bir çatal gibi bir şeyle delelim.
Baba açar mısın? Açar mısın?
Ben boraks koyuyorum.
Evet biraz karıştırmaya devam edelim.
Evet, su slime'a benzedi.
Doni.
Su slime yapıyoruz böyle.
Sulu slime mı?
Dalgalı böyle. Evet arkadaşlar slime oldu.
Benimki hala. Bizimki hala.
Sen onunla oyna.
Hadi bakalım.
Burak oynuyor.
Mavi.
Boraksçılık. Boraksçılık diye bir tane meslek yarattım. Boraks satanlar.
Evet.
Zengin olsun.
Oley! Boraks hayatımızı kurtardı. Boraks.
Burak hayatınızı kolaylaştırıyor.
Aha, aha katılaşıyor.
Benimkisi katı oldu zaten.
Karıştır karıştır işte. Olsun. Hadi Zeynep.
Evet, benimki hemen oldu benimki.
Ece'ninki yanlış renk olmuş, benimki de.
Tamam slime olduktan sonra oynarken değişirsiniz, tamam.
Hayır.
Benimki topal oldu.
Zeynep hadi seninkini hep ben yapıyorum ama hiç karıştırmıyorum.
Benimkine bak.
Yeter Burak.
Aha geliyor. Ya
Ben az.
benimki oldu bile arkadaşlar. Benimki oldu. Şu an en fazla benimki oldu.
Evet Ece'ninki de bayağı olmuş.
Oley.
Ece'ninki de hızlı oldu. Zeynep karıştır.
Benimki. Benimki.
Sizinkiler azıcık daha boraks istiyor.
Benimki.
Sizinki iyi. Burak seninki de.
Oo.
Az daha koy.
Eren amca ben geçen seferkinden daha iyi yapıyorum değil mi?
Aa, oluyor benimkisi.
Eren amca ben geçen seferkinden daha iyi yaparım.
Evet. Hadi karıştır.
Tıraş yeri uğur getiriyor.
Elim yoruldu ya.
Allah elim.
Burak benimki olmadı sanki.
Evet.
Seninki buraya.
Bizimki olmadı sanki.
Benimki buraya.
Olmadı ki zaten senin.
Benimki de tamamen kaşığa yapıştı.
Benimki oldu, çoktan oldu.
Benim elime yapışıyor.
Ben ona bir
Ver.
Elime azıcık yapışıyor.
Tabii.
size bir bardak içine şey koyuvereyim.
Arkadaşlar bu arada renkler.
Uy, çok güzel. Ya ele bak ele, bu ne biçim el ya.
<laughs> Mavi, mavi biraz ele çıkıyor.
Sen sefer olunca
Sonra çıkıyor da her zaman mavi yapan
O bak.
evet.
biraz eli kolu mavi oluyor.
Zeynep'inki de oldu.
Arkadaşlar bakın.
Bakın.
Arkadaşlar bakın.
Muğla var.
Slime'ımız oldu.
Evet.
Ben giriş yapacağım.
Söyledi Ece. Sen kaldır hadi bakayım.
Koydum.
Aç. Yavaş birbirinizin üstüne doğru gelmesin.
Arkadaşlar.
Oo güzel.
Ay bak dökülüyor, dökülüyor.
Yakala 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 gidene.
Arkadaşlar ben şunu sokayım.
Ece sen aç bakayım.
Hemen durun durun.
Mavi güzel oldu ama.
Ah Enes abi dökülüyor, dökülüyor.
Mavi nasıl güzel oldu ya.
Şaka.
Yok açılınca Ece de güzel açtı.
Enes abi.
Hadi Enes seninkini bekliyoruz.
Baba boya var bak senin üstünde.
Zeynep sen de açsana. Şimdi güzel iyi açılıyor.
Al Zeynep.
Ele bak.
Ne ya ne diyorsun ha?
Al, ıslat istersen.
Elini şu bak şu elini ıslat, daha sonra onları kurtar.
Öbür elini kurtar.
Hayır hiçbir şey olmadı ki niye kurtar?
Oo. Ece'nin tişörtüyle aynı renk oldu.
Benim tişörtüme yani bulaşırsa da bir şey olmaz.
Şimdi göz. Aa benimki de tişörtüm de tam olmadı ama benim.
Evet.
Aa benim tam.
Tişörtüme bulaşırsa da bir şey olmaz.
Benimki de.
Benimki de tişörtüme be.
Evet. Herkes tişörtünün renginde yapmış. Bir Burak hariç. O da Burak da tişörtünü o renk yapmaya çalışıyor.
Ben? Ben?
Seninki de yazısı.
Hayır onun pantolonu.
Arkadaşlar.
Pantolon muyum lacivert? Lacivert. Pantolon gözükmüyor. Yavaş yavaş.
Yırtık pantolon.
Etrafa saçmadan açın.
Uy. Yırtık yırtık pantolon.
Ya tam açıyordum.
Hadi Zeynep sen aç bir daha bakayım.
Üstüme.
Üstüme üstü küskünler.
Herkes açmasın ben açayım. Erol amca bak.
Aha oldu.
Evet güzel.
Ya şey.
Hadi Zeynep. Zeynep çok yüksekten açınca olmuyor. Etrafa saçılıyor. Kalkmadan ayağa aç. Heh, bu kadar yeter.
Ne yapıyorsun?
Aç iki tarafa doğru ellerini.
Erol amca.
Heh, işte öyle.
Merhaba. Benim Bozmaya çalışıyorum.
Sen de benimkini boz. Al boz. Aferin.
Yavaş yavaş. Hadi bakalım şimdi.
Sen de benimkini boz.
Slime'larımız baykuş kızın pembesi,
Sen de benimkini boz.
Geçiyor.
kedi çocuğun mavisi. Çıkarma çıkarma.
Evet, çok büyük bir açılma olacak.
Kertenkele çocuğun yeşili. Benzedi biraz ama bak.
Ece abiciğim sana vereceğim.
Sonunda biraz tonunu yaklaştırdık yani.
Bakın arkadaşlar.
Benimkinin...
Bir tek harika kanatlar.
Lütfen gitmedi.
Dur Zeynep, ben de dursun.
Ben Ece ile değiş tokuş yapacağım bunlar.
Dizinin pembesi.
Oyuncaklarla değiş tokuş.
Kocaman açtım.
Donnie'nin turuncusu. Oo, baloncuk oldu.
Patlatıcım.
Zeynep sen nereye gidiyorsun Zeynep?
Al Ece, bu senin olsun.
Ya ben niye yere atmadım?
Dizi seni istedi zaten.
Evet, dizinin pembesine daha yakın sanki.
Bu benimkine ne oldu öyle ya?
Üstüne Ece Enes yakala.
Oo!
Ha.
Bence pijamaskeliler tuzağa düştü yapalım.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Çok yükseğe kalkınca olmayacak. Ha, olmadı. Önemli olan iki tarafa doğru açabilmek.
Merhaba, merhaba.
Az da olsa açtım.
Ömer bak bak.
Ha, bakıyorum.
Araba sürüyorum.
Ha, üfleyip de yapıyor bırak.
Düştü. Düştü.
<laughs>
Aa!
Hadi bizim slime'lar bitti.
O benim bu renklere
Görüşürüz arkadaşlar.
Şişirelim mi?
Oylarınızı bekliyoruz.
benzemiş.
Pipeti şişirelim mi?
Evet arkadaşlar.
Harika kanatlar mı? Yoksa pijamaskeliler mi?
Sadece harika kanatları koyuyor.
Pijama. Tabii ki de pijamaskeliler yani.
Evet.
Pijama. Ama bir şey diyeceğim. Burada bir hile var.
Pijamaskeliler.
3'e 2.
Evet. Yani olsun, önemli değil.
Evet, biz daha iyiyiz.
Pijamaskelilerin renkleri daha çok benzedi. Harika kanatlar biraz tonunu tutturamadılar.
Allah. Burak tutturabilmiş azıcık.
O da çok tutmamış.
Zeynep döveceğiz.
Hadi.
Benimki tam uymuş.
Görüşürüz arkadaşlar.
He evet. Görüşürüz.
Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Dis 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 atacağız. Ben sizlerle.
Durun arkadaşlar, açıyorum.
Görüşürüz. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Burak. Dur. Masaya doğru.
Hayır, yorum yok
Benimki
Ya
bu.
nasıl bakın?
tam açıldı.
Olmadı.
Hayır, bu Burak Enes kanalı.
Bakın öğretmenim.
Hadi.
Yorum yok bunda, yorum yok.
Aa, taktik güzel. <laughs> Tamam. Kapattım.
Erol amca bir dakika, şunu bir dinleyin.
Sen küçük tarafından tutuyorsun mu?
Bir şey daha olacak.
Olmaz ki, o açılmadı bile.
Hayır, bir şey olacak.
Ağır tarafını aşağıda bıraktın sen.
Bak bir şey olacak. Erol amca bak bir şey olacak.
At Enes.
Erol amca, Erol amca bak.
Ha.
Enes.
Ha, ses çıkar.
Ya. Enes açıyor.
Donnie'yi yakaladı. Tamam.